Five Nights at Freddy's'in yeni oyunu çıkıyor. Aslında bu bir fan oyunuydu ancak Scott Cawthon, yani FNAF'ın başı, bu oyunu kendi himayesi altına almış oldu aslında. Tamam dedi, bu oyunu gayet güzel yapmışsınız. Bunu oyunun evrenine hafiften bir katalım dedi. Ve bunu yaparken hikaye büyük ihtimal katkısı olmayacak ana hikayeye. Sadece artık zaten hikaye genişletmeye oynuyorlar. Çünkü FNAF'ın hikaye açısından pek fazla sunabileceği bir şey kalmadı arkadaşlar zaten. 10 tane oyun çıkardılar ve hikayeyi iliklerine kadar işlediler. Fazlasıyla işlediler ve artık pek de bir şey kalmadı. Dolayısıyla artık sadece hikayeyi genişletmeye oynuyorlar. Bu oyunda o tür bir oyun olacak ve Security Breach ile beraber çıtayı çok yükselttiler. Sadece tıklama oyunu olarak başlayan bir oyunu açık dünya oyununa kadar götürdüler ve bu oyunun bence ana FNAF oyunlarından birisi olacak olması ve pikselli tatlı grafiklere sahip bir oyun olacak olması gayet hoş, gayet de güzel ve havalı görünen bazı sahneleri de var. Şimdi fragmanı zaten beraber tekrar izleyeceğiz ve hafif hafif yorumlayacağız. Hadi başlayalım. Evet, pizza dükkanı. Burada çok havalı bir şekilde William Afton'ı görüyoruz. Büyük lan William Afton yani. Bize gel diyor. Garip bir yürüyüş. Burada ana karakterimiz var. Biz buyuz. Sürekli suratında bir abi vurma abi simgesi ifadesi taşıyan. Hey bura ne yapıyorsun? Tak. Biraz komik bir suratı var bu karakterin. Ve Freddy'nin içine giriyor. Büyük ihtimal oyunda bazı yerlerde böyle saklanmamız gerekecek. Kuş bakışı bir oyun olacak büyük ihtimal. Burada geliyor. Ve tak. Ve Into the Pit aynı isimli kitaptan uyarlanıyor büyük ihtimal. Bu bir kitap. Kitabı okumadım. Yani kitabı okumadım ama büyük ihtimal kitaptan alınmıştır zaten. Artık gerçekten hikayenin pek bir şey kalmadığı için kitaptan, kendi yazdıkları kitaplardan alıyorlar. Ve büyük ihtimal biz oraya gireceğiz. Aynı Security Breach'teki gibi gizlice gireceğiz. Burada bu arada Freddy'nin çocuğa bakması aslında gizliden. Şurada. Güzel bir detay olmuş. Direkt ona bakıyor. Biz burada gizli gizli saklanmaya çalışacağız. William Afton tarafından öldürülmemeye çalışacağız. Acaba William Afton'ın o Bunny kostümüne sıkıştıktan sonraki zamanları mı anlatıyor bu oyun? O aralıkta mı geçiyor? Yoksa Daha böyle çıtır bir oyun mu? Yani ara sıra bu kostümlere saklamamız gerekecek. Amacımız ölmeden dışarıya kaçabilmek olacak. Ve bence güzel de gözüküyor, böyle piksel bir oyun ve hoş. Yani hoş olmuş bence bayağı. Bakalım nasıl olacak. Zaman içerisinde göreceğiz. Şimdi benim düşüncelerim. Bunları Poppy Playtime çekeceğiz diye FNAF'a çok zaman ayıramadım. Normalde 2-3 hafta önce bu sızıntılar geldi. Fragmanlar sızdı yani, görüntüler falan. Ama şimdi gelebildim. Tabii ki bu oyunun da yeri bizde ayrı. O yüzden videosunu çekmem gerekiyordu. Fikirlerimi ve düşüncelerimi belirtmem gerekiyordu. Takipte kalmayı unutmayın yeni videolar için ve şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.